Uzun bir aradan sonra herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün pişirme süresi hariç 5 dakikada bir poğaça yapıyoruz. Kabarması da dahil bu 5 dakikalık süreç içerisine. 2 su bardağı kadar un ekliyorum. Ardından da 2 tatlı kaşığı şeker, bir paketin yarısı maya, 1 su bardağı unu ölçtüğüm su bardağıyla 200 ml'di bu arada. Süt ekliyorum. Ardından 1 tatlı kaşığı tuz, biraz zeytinyağıyla normal ayçiçek yağını karıştırdım. Yarım çay bardağı kadar koydum. Yoğurmaya başlıyorum. Yoğurduktan sonrasında mayalanmasını hamurun beklemeyeceğiz. Yoğurduktan sonrasında bezeler haline ayıralım. Benim toplamda 5 beze çıktı. Bu 5 bezeyi ayırdıktan sonrasında açma işlemini bir merdane yardımıyla gerçekleştirdim. Bir pizza bıçağı yardımıyla da hamuruma kesikler atıyorum. Dilerseniz içerisine lor peyniri ya da kaşar ya da isterseniz tulum. Zevkinize, tercihinize göre zeytinli bile yapabilirsiniz. Ben kaşar peyniri tercih ettim. Bu şekilde içerisine 2 dilim kadar koyup sarıyorum. Ardından da biraz bastırıyorum.
Men det lindrar ej hemlängtans glöd. Ensam sjöman är långt från svenska kustens skär, ska jag fira julen här på Hawaii.
Bezelerimi hallettikten sonra fırını 50 dereceye kuruyorum. Tepsimi fırına veriyorum ve kabarmasını sağlıyorum. Bu arada onlar kabarırken de bir adet yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı süt, bir yemek kaşığı da pekmez ilave ediyorum. Ardından bakın nasıl kabardılar. Zaten hemen çabuk poğaça diyebiliriz aslında buna, benim yaptığım usulle de. Ardından da üzerine harcını sürüyorum. 180 derecede alt üst ayarda pişmesi için fırına gönderiyorum. Poğaçalarım 180 derecelik ısıda toplamda 15 dakikada pişti. Gördüğünüz gibi üzerine pekmezle sürdüğümüz zaman gerçekten çok güzel bir renk alıyor. Bu arada bir tereyağı erittim. Tereyağını erittikten sonrasında fırından çıkar çıkmaz üzerine sürüyorum. Süslemek için de biraz maydonoz ilave ediyorum üzerine.
Videomu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Öncelikle kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sayfamdaki diğer videoları da göz atabilirsiniz. Eğer denerseniz şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.